Yani ona bak sen. Sen ne yapacaksın? Var var.
İnen şurada bir kişi indi.
Üstümüzde şu anda.
Marked a location.
Yakın. Aynen önümüzdeki binaya düştü.
Silah silah. Ya silah yok ya. Nasıl
Yakınlar. Geliyorlar.
geliyor adam?
Ben hallederim onu geleni. Yok, binada binada.
Diğeri şurada.
Düşman görüldü.
Biri de arkamızda, dikkatli ol.
Biliyorum. Biri pompalı burada.
O info attığın yerde mi?
Duvar arkası, şeyde, çimen arkasında. Şurada.
Düşman görüldü.
Görmeye çalışıyorum.
Sağa geçmiş.
O da bomba attı.
Şurada.
Düşman görüldü.
Of. Az daha bitiriyordu vallahi. Candayım.
Tamam.
İyi attı çocuk.
Çıktı geri. Çıktı oradan.
Hayatın yanlışını yaptı.
Hangisini aldın?
O bomba atanı. Çimen arkası.
Tamam, eline sağlık.
Senin de.
Solda mı kaldı ki?
Aynen o soldaki ama ne yaptı bilmiyorum. Girdi mi çıktı mı gitti mi?
Tamam. Loot yapıyorum ben.
Tamam. Vallahi bende de mermi yok zaten. 60 tane mermim var. Çıkacağım buradan.
Çık çık.
İnşallah görmez. Görme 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 görme.
Onu izliyorum ben.
Hop.
Oha. Önünde mi?
Yok. Aynı yerdeydi. Cam basıyorum.
Tamam.
Aynı yerdeydi, pusmuş. Uzi vardı elinde.
Gördüm şurada.
Düşman görüldü.
Dışarıya atladı aynen. Gel şunu bir öldürelim ya.
Sağ sağ sol yapıyor. Dikkat et.
<clears throat> Canı yok.
Bayıldı. Bayıldı bayıldı.
Helal. Helal.
Arkadaşı da var herhalde bunun.
Kit var, kit var mı? Kit.
Hiç yok, sargı bezi var. Arkadaşı geldi.
Arka çıktı çıktı çıktı.
Öldü.
Helal.
Amigo Salih. Çık dışarı.
Şerefsiz amigo. O lootları verin bakayım. Aferin. Hop
Ölme.
İndiler.
Öldüler.
Ölecekler tabi.
Öbür hıyarı nerede düşürdün? Ha orada.
İlk baş şoförü almak her zaman iyi. Üzerime üzerime geliyordu. Zaten birisi kaskı yedi.
Ben de bayağı body shot vurdum ya.
Soldan soldan. Soldan şuradan.
Watch out!
Önlerine çıkalım.
Atış yok.
Başka takımla çalışıyorlar. Başka takım, başka takım. Şunun bir arkasına geçiyorum.
Tamam.
Ev burada. Evin içindeydi, buradaydı.
Tamam. Info. Hangi ev?
Şu evin içi.
Düşman görüldü.
Tamam.
Diğeri de bu öndekinde.
Düşman görüldü.
Molotofla onu oradan çıkartacağım.
Tamam.
Denedim. Çıkmadı.
Düşürdüm.
Eline sağlık. Diğeri
Bilmiyorum. Bitti.
lobide.
Tamam.
M24 almış.
Tamamdır. Gidelim.
Hadi alana gidelim.
Gidelim.
Evet.
Şu boostları fullleyelim. Oyun kasıyor.
Yaklaştım. Gel, drop bu tarafta.
Aynen drop'un oradalar muhtemelen.
Drop'ta da olabilirler.
Aynen aynen.
2,000 years later.
Drop'ta mid site'inde zaten.
İzliyorum.
Baygın. Öldü. İkisi de öldü.
Aynen.
Son bir kaldı.
Cam basıyorum.
Tamam.
Midstay'in içinde de olabilir bu çocuk. Tekli kalan.
Adamın nasıl? Adamın hani hissettiğinden bir arkaya bakayım dedim gibi geldi.
Helal.
Arkalanacaktık ha yoksa.
Aynen. Ben duymadım hiçbir şey.
Ben de duymadım. Dedim bir arka tarafı kontrol edeyim. Hani en azından şey olsun.
Altıncı istiyorsun.
Hı hı. Ya da göt korkusu.
<laughs>
2 hours later.
Düşman görüldü.
Son anda kaçtım.
Aynen.
Eline sağlık.
Eyvallah senin de. Güzel maçtı. İyi çırpındı çocuk ama.
Evet, hakkını verdi. Eline sağlık.
Aynen.